Bazen her şeyin durduğu bir an olur. Saatin tik takları bile susar, dışarıdaki gürültü bile çekilir bir köşeye. Ve sadece sen kalırsın, sen ve düşüncelerin. Kalbinin içindeki yankılar, geçmişten taşıdığın o sesler susmaz. Ne kadar susturmak istersen o kadar bağırırlar. Bu gece de öyle bir gece. Sessiz, anlamsız, alışılmış. Koltuğun köşesiyle ne kadar bütünleşmişim farkında bile değilim. Aynı içki, aynı duruş, aynı boş bakış. Ve ben her zamanki gibi kendimden kaçıyorum. Hayatın bir yerinde bir şeyler eksildi. Ne zaman, nasıl bilmiyorum. Belki de her şeyin yolunda olduğu o zamanlarda başlamıştı çürümek. Kimseye belli etmeden kırılmak, en sessiz savaş. İnsan bazen o kadar yorgun oluyor ki, iyiyim demek bile ağır geliyor. Gözlerimi dikip bir noktaya bakıyorum. Duvara değil, geçmişe. Hatırlamak istemediklerimi. Belki de hiç yaşanmamış olmasını dilediklerimi. İnsan bazen ne kadar çok şey yaşar ama ne kadar az şey anlatabilir. İçimden bir gülme geliyor. Komik değil aslında. Trajikomik belki. Kendime gülüyorum. Nasıl oldu da bu hale geldim? Nasıl oldu da bu kadar susup biriktirdim? Ve neden kimse fark etmedi? Belki de fark ettiler ama görmezden geldiler. Çünkü insan başkasının karanlığına bakmak istemez. Yumruğumu sıkıyorum. Bir şey yapmak istiyorum ama ne? Ağlamak bile içimde sıkışmış. Öfke mi bu? Hayır. Öfke değil. Kırgınlık. En çok da kendime. Kendi iç sesimi susturamadığım için. Her gece bu sahne. Aynı içki, aynı yalnızlık, aynı ben. Derin bir nefes alıyorum. Sanki içimdeki tüm çığlıkları bastıracak gibi. Ama nafile. O çığlıklar sessiz ama çok güçlü. Ve ben her nefeste biraz daha eksiliyorum. İnsan her sustuğunda bir parçasını kaybediyor sanki. Ve en sonunda sadece oturuyorsun. Ne ileri gidiyorsun ne geri. Zaman akıyor. Ama sen olduğun yerde donuyorsun. Hayat devam ediyormuş gibi yapan insanlara dönüşüyorsun. Gülüyorsun, konuşuyorsun, çalışıyorsun ama içten içe çöküyorsun. Şimdi elimdeki bardağa bakıyorum. İçinde kalan son yudum gibi içimde de kalan son umut bu mu diye düşünüyorum. Ama yine içiyorum. Çünkü unutmaktan başka çarem yok gibi hissediyorum. Ve sonunda elim yumruk oluyor. Dizime vuruyorum. Yeter demek gibi. Ama o bile sessiz. Çünkü yeter demek için bile gücüm yok artık. Sadece susuyorum. Yine. Çünkü bu sessizlik benim hikayem oldu artık. Kimsenin okumadığı, kimsenin duymadığı, sadece içimde yazılan bir hikaye.